Şey, koltuğumuzu ayarlamak. Koltuk ayarı sağ elimiz direksiyonda, sol elimizde iki bacağımızın arasında demir var. Demiri kaldırıyoruz ileri geri. Nerede rahat ediyorsa, yani debriyaja rahat basacak şekilde yarım L şekli olacak ayağımız. O şekilde ayarladıktan sonra kemerimizi bağlıyoruz. Kemeri bağladıktan sonra ayna ayarlarını yapacağız. Ayna ayarlarını yaparken şu sağ tarafta önce kontağı açalım. Elektrik gelsin ki ayna ayarı rahat yapılsın. Şuradan mandal var. Yuvarlan. Mandalı sağa çektiğimiz zaman R'ye sağ aynanın ayarı yapılır. Ok işaretleri var. Şuraya bak. Ok işaretleri var. Aşağı, yukarı, sağa, sola. Ne tarafa istiyorsak ayna ayarlarını yapıyoruz. Ayna ayarı kapı kollarını görecek şekilde, daha doğrusu tam arabanın sıfırdan kapı kollarını gördüğümüz zaman arka tarafı görünce yeterli oluyor. Aynı şekilde bu sağ sol aynayı ayarlıyoruz. Sonra bu aynamızı ayarlıyoruz. Bu aynayı ayarlarken şu kısımda, şurada yüzümüzü komple görürsek parklarda rahat bir şekilde park yapabilmek için burayı bu şekilde ayarlayalım. Arkayı görüyoruz ondan sonrasını. Bunu da ayarladıktan sonra komisyon hocası, üyesi, başkanı bize sorular soruyor bu arabanın içinde. Araba altı ileri, bir geri, bir geri, yedi vites. Arabada iki fren var. Bir el freni, bir ayak freni. Burası ısıtma soğutma sistemi. Mavi soğuk, kırmızı sıcak. Bu işareti çevirince soğuk, sıcak. Burası fan. Hava üfler. Bu da yönleri. Nereye üfletmek istiyorsak oranın işaretleri. Ön cama, ön cama ayaklara, ayaklara, ayaklara yüze, yüze verir. Bu içinin sirkülasyonunu yapar. A C klima. Bu da arka camın buğusunu önler. Yani rezistan, rezistans mı, rezistans mı ne diyorlar ona? Telaffuz da edemiyorum işte. Burası müzik sistemi. Radyo buradan çalışır. Dörtlü flaşör. Eğitimde de ve sınavda da lazım değil bize. Sadece bilelim onu. Yeterli. Bu da kapıları kilitler. Bu kol silecek kolu sadece cam temizliği ile ilgili. Bize doğru çektiğimiz zaman su atıp ön camı yıkar. İleri doğru ittiğimiz zaman da arka camı su atıp yıkar. Ön camı çalış silmek için kademe kademe üç kademeli yukarıya doğru kaldırdığımız zaman silecekler çalışır. Şu soldaki kol far ve sinyal kolu. Bu çok önemli. Sağ sinyal her duruşta yanacak. Bu da sol sinyal her kalkışta yanacak. Bunun aksi takdirde bir şey yaptığımız zaman kesinlikle kalma sebebimiz. Yani bir sinyal vermediğimiz takdirde direktman sınav orada bitiyor. Aynı zamanda farları yakar.
Bir çevirdik park lambaları. İkincide farlar yandı. Bunlar kısa far, yeşil yanıyor. Kolu torpidoya doğru itince uzun yandı. Çektik kısa, ittik uzun, çektik kısa. Bunu da kapatıyoruz. Bu devir saati, bu devire göre aracı kullanıyoruz. Devir saati hangi viteste olursa olsun araç bin sekiz yüz iki bin deviri geçmeyecek. iki bin beş yüz üç bin devire geldiği takdirde vites hangi vitesteyse bir vites yukarıya çıkar. bin devirin altına da düştüğü takdirde bu ibre vites hangi vitesteyse bir vites ne yapar? Geriye düşer. Aracı bu devire göre, yani motorun devrine göre kullanıyoruz. Bu karenin sol tarafı hararet göstergesi. doksanın üzerine çıktığı takdirde hararet yapar. Aracı sağ tarafa bir yere çekip dörtlüyü yakarak on dakika daha çalışır vaziyette bekleyip istop ederiz. Aksi halde istop edersek araba çok kızgın olduğu için motora zarar verir, bloğuna. Çatlatır bloğu yani. Kendi kendine soğutup da istop edersek daha iyi olur. Burası da yakıt göstergesi. O beyazlar aşağı düştükçe yakıtımız azalır. Bu da gittiğimiz hızı gösterir. Kilometre saati. Manuel. Şu sıfır da hızımızı gösterir. O da dijital. Burada yanan kırmızı el fren lambası. İkaz işareti var üzerinde. Bu sarı motor arıza lambası. Akü resmi şarj lambası. Maşrapa resmi de yağ lambası. Araç çalıştığı takdirde burada hiçbir lambanın yanmaması gerekir. Kornası buradan çalar. İç aydınlatma lambası buradan yanar. Kapatabilirsin.